Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve Samsung Galaxy'nin katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz her pazar burada Kaan Kural'la birlikte buluşuyoruz ve N B A'in bizim için seçtiği hareketleri bazen övüyoruz, bazen de eleştiriyoruz. Hoş geldin Kaan abi.
Hoş bulduk. Genelde yani sonuçta on hareketin yedi sekiz tanesini övüyoruz canım. Eleştiri.
Ama N B A'de eleştiriyoruz çünkü yani sıcak koltuklarımızdan sallama imkanı veriyor.
Tabii canım. Bazen saçma.
Hiçbir sorumluluk almadan bize bu program.
Yani.
O yüzden de çok mutluyuz tabii ki. Mutlu olduğumuz tek şey bu değil tabii. Bir yandan da MediaMarkt'ta rengarenk şahane Kasım'ın tam zamanı. Beyaz eşyalardan akıllı telefonlara, dizüstü bilgisayarlardan hoparlöre kadar çeşit çeşit teknoloji şahane Kasım'la MediaMarkt'ta efendim. Kaan Kural'ın da en önemli aylarından biridir.
Kasım ayı indirim ayı. İmkanı olan, ihtiyacı olanlar için değerlendirme fırsatı MediaMarkt'ta da var.
Sen listelerine başlamışsındır şimdi yavaş yavaş.
Ee, benim şu, bu ara çok fazla ihtiyacım kalmadı. Bir, bir, bir küçük e, arayışım var. Air fryer düşünüyorum. Dur bakalım. <laughs> Air fryer teknolojisine geçeceğim.
Peki Kaan abi hareketlerimizde ne var? Yani biraz senle tahmin ediyoruz tabii ki geçen haftayı gördükten sonra ama sıralamayı evet Luka vardır.
Luka vardır ya. Evet, ya Luka var.
Luka vardır, Wemby vardır ama nasıl var bunlar?
Aynen öyle.
Oo.
İlki e, ligin yıllardır en iyi çember savunan gardı olan Derrick White. Bunun harika örneklerinden biri gösteriyor. Takip bloğu bir guard'dan, Derrick White'tan geldi.
Ya yıllarca LeBron James'le özdeşleşti bu takip blokları ki gelmiş geçmiş en büyük takip blokçusu belki de ama bir guard olarak Derrick White de ustalarından bu alanın. Bir numarası olabilir şu an.
Aynen öyle ve Jimmy Butler'la yapması da ayrı güzellik tabii.
Maç da büyük maç.
Ee, aynen öyle. Ve müthiş bir orta sahadan pas ve alley-oop. New Orleans bunu yaptığı zaman smacı kim yapar?
Zion.
Zion bu sefer pasör rolünde ki bu sene çok daha fazla e, top yönlendirme rolünde olduğunu da görüyoruz. Bu sefer orta sahadan ha, milimetrik pası veren Zion, bitiren Herb Jones oluyor. Çok şık.
Zaten iyi bir pasördür yani. Burada başka bir iyi gardı görüyorsunuz. Yani De'Aaron Fox'un ritmine, hareketlerine kanmamak çok zor ya. Çok kandırıyor insan.
Aynen. Ve belki de ligin en iyi çember savunucusundan kurtulmak için bu kadar mahir ve bu kadar aldatıcı olmanız lazım.
Gaz fren, gaz fren De'Aaron Fox'un en iyi olduğu alanlardan biri.
Evet. Ve müthiş bir fake'le de kurtulmuş Anthony Davis'ten.
Jalen Duren, sezonun en flash isimlerinden biri şu anda. İkinci senesine geçen Jalen Duren. Burada biraz şans da var tabii.
Artı yani bu biraz Jalen Duren sezonu çok iyi başladı, onu ödüllendirelim şey gibi olmuş. Ya şu pozisyonda hiçbir şey yok. Yani sağa giderken faul olunca fırlatmış, o da potaya girmiş. Yani şimdi eleştirme zamanı geldi. Yani şunun ilk onda yeri yok, onu söyleyeyim. Jalen Duren'ın hareketinin ilk onda yeri yok.
Kyrie.
Bu da aslında çok standart gibi gözükse de e, sezona çok iyi başlayan çaylak Dereck Lively ile birlikte Kyrie'nin nasıl bir top cambazı olduğunu ve topu elinde dans ettirdiğinin en güzel gösterilerinden, görüntülerinden biri herhalde ya.
Şimdi bir kaosa gidiyoruz beş numarada. İlk San Antonio Spurs Phoenix Suns maçının sonu tam bir kaostu. Ben de anlatımdaydım. Burada Wembanyama bir takip smacı yapıyor. Arkasından Kevin Durant'e faul yapmaya çalışıyorlar. Tre Jones burada kolunu tutuyor. Hakem çalmıyor. Devamında Keldon Jones bitiriyor. Keldon Johnson bitiriyor.
Keldon Johnson yani burada oyunu takip edip o topu söküp almaya çalışması. Şey zaten maçtan sonra şey diyor. Ya zaten foul olursa da olsun, zaten foul yapmaya çalışıyorduk diyor. Fakat foul yapmadan alması, maçı kazanması. Tabii bu maçın sonu biraz da e, Phoenix'te itiraz etti doğal olarak. Hani Tre Jones çünkü faul yapmaya çalışıyor. Ama asıl konu burada yirmiden geri geldi San Antonio.
Evet. Ve Keldon Johnson da o geri dönüşün başrollerinden biriydi. Burada Frank Vogel da molayı almadığı için eleştirilebilir bu arada. İyi kullanmadı orada.
Bu hareket sana kimi hatırlattı?
Ya çok fazla oyuncu var tabii ki ama Dwyane Wade var. Michael Jordan var. Kobe Bryant var.
Bu pozisyonu yani işte soldan penetre edip alttan geçip ters elle turnike atmayı silüet halinde görsen ilk aklına gelir Michael Jordan. Yani bu, bu tam bir Anthony Edwards'la efendim ligin en önemli dış skorerlerinden biri olma iddiasında ve kusursuz bir e, Michael Jordan hareketi yaparak bu iddiasını pekiştirmiş diyelim.
Hı hı.
Ve genelde <laughs> Edward Munch'ın ünlü e, şeyidir biliyorsun, tablosudur.
Çığlık.
Çığlık tablosu. Bunu net bir şekilde bize gösteren maç sonunda Dillon Brooks'u paçavraya çevirip her zaman olduğu gibi sezona harika giren Stephen Curry'den muazzam bir üçlük.
Stephen Curry M V P gibi başladı sezona. Yalnız Dillon Brooks da çok iyi başladı aslında hmm. ama bu maç sonunda işte Stephen Curry'le dans edemiyorsun. Dans edemiyorsun yani bir şekilde özellikle şu formuyla durdurulamaz bir oyuncu. Sırada bir başka durdurulamaz oyuncu var.
Yani çığlık tablosunu da yapmış ve durdurulamaz demişken Luka Doncic'in e, bu maçı bitiren üçlüğü. Şimdi normalde biz bunlara biliyorsun hani tamam çok değerli ve hani onu atabilmiş olması değerli ama şans diyoruz ki bu gerçekten şans.
Hı hı.
Fakat bu maçın sonunu izleyen seyircilerimiz biliyordur. Son iki dakikada dört tane üçlük üst üste atıyor. Ve her biri gittikçe zorlaşıyor. En sonunda diyor ki olabilecek en zorunu atayım da bari iş bitsin diyor ve bitiriyor. Gerçekten de Luka sihri. Bu da e, Wembanyama biraz Jalen Duren gibi olmuş bence bir numara ya. Yani Wembanyama da işte sezona fena başlamadı ki bu hareketler yapıldığı zaman o perşembe geceki maçı oynamamıştı. O hani ilk süper yıldız performansını göstermemişti.
Hı hı.
Hani Wembanyama'yı alalım demişler ama ya şunda bir şey yok abi.
Yani bu Jalen Duren'ın yerine konulabilir ve ilk ona başka bir harekete dahil edilebilirdi.
Ya kusura bakmasın.
Ama bir numaranın Luka, iki numaranın da Steph olması gereken bir hafta bu.
Yani iki numara da biraz tartışılır. Bence bir kesin Luka olmalı. Ki biliyorsun normalde o tip şans toplarını normalde ben hani çok hani en iyi hareketleri almıyorum ama onu bir e, şeyin sekansın sonu gibi görmek lazım.
Hı hı.
O dört üçlüğün sonu gibi görmek lazım.
Tabii.
O yüzden Luka bir. Ee, ama Wembanyama'nın bence ilk onda işi yok abi. Alttan geçip smaç yapıyor yani hani Kötü değil asla ama haftanın en iyi on hareketine ben olsam almazdım diyeyim efendim.
Burada bu arada şeyi de vurgulamak lazım oyun olarak da. Ya biraz alan verilebildiğinde Wembanyama'ya, etrafına biraz şutör, biraz pas verebilen bir oyuncu verdiğinde alçak post hareketlerini de geliştirecek. Şu anda alçak post oynayamıyor çok fazla. Yüz dönük oynuyor genelde. Ama bunları daha fazla yapmaya başlayabileceğini öngörebiliriz sezon içinde. Ona biraz alan verilirse dediğimiz gibi. Ama ilginç bir haftayı geride bıraktık tabii ki. Daha çok kısaların öyle maç sonlarında attığı ilginç şutların olduğu bir haftaydı. Açılışta Derrick White'ı görmek de güzel oldu. Çünkü bu tip savunmaların ödüllendirilmesi her zaman iyidir. Fakat N B A heyecanı artarak devam edecek Kaan abi. Önümüzdeki haftalarda bu oyuncuları Luka'yı, Wemby'yi görmeye devam edeceğiz. Ja Morant'ın gelmesine daha var. O yüzden bir ay, bir buçuk ay kadar daha Ja Morant'siz, hatta iki ay kadar Ja Morant'siz olacağız efendim burada. Fakat siz Amerikan Mutfak Ekstra'da kalmaya devam edin. MediaMarkt ve Samsung Galaxy'nin katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'da her pazar hareketleri övmeye, bazen de yermeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.